Merhaba arkadaşlar. Manisa'da bir günümü sizlere izletmek istiyorum. Kardeşim dedi ki haydin size dedi Manisa'yı bir gezdireyim. Öncelikle sizi dedi Spil Dağı'na çıkarayım. Oradan da dedi yavaş yavaş gezeriz. Saklı Cennet diye bir yer var dedi. Burayı ben pek fazla beğenmedim. Buranın aynısından bizim köyde de var dedim ve içeriye doğru kanyona doğru yürümeye başladım. Aslında Saklı Cennet'in gerçek muazzam görüntüsünün içeride saklı olduğunu gördüm ve orada hafif bir su birikintisi buldum. Aslında gerçekten de saklı bir cennete benzeyen çok güzel bir yer. Azıcık daha yukarılara çıktıktan sonra manzarayı çekmek istedim. Spil Dağı'nın yukarısına doğru çıktıkça Manisa tüm ayaklarımızın altında kaldı ve gerçekten Manisa'nın yukarıdan bakılınca manzarası efsaneydi. Anam orada bir çıra buldu, eve götürelim diye dura vardı. Dedim ana apartmanda ateş mi yakacağız? Neyse Spil Dağı'nın en yukarısında böyle yayla gibi bir yere çıktık ve kahve molası verdik. Rivayete göre yedi tane kızın dibinde ağladığı ağlayan kayanın tepesine çıktım. Bazı insanlar da şu şekilde düşünüyor ki bu kaya her cuma ses çıkartıp yaş olup yani su çıkartıp ağlayıp Allah'a zikredip yalvarıyormuş. Bir tarafında Manisa'nın muazzam güzelliğini taşıyan bu ağlayan kaya, bir tarafında da dağın güzel manzarasını ve güzel kokusunu taşımaktaydı. Kayanın dibinde ağlayan yedi tane kızın mezarına geldim. Ziyarete kapalı olduğu için oradan geri döndüm. Bizim köyde su parayla olmadığı için anamın suya para vermek zoruna gitmiş ve böyle şişeleri toplamış. Demiş ki belki oralarda bunlardan su çıkan bir yer buluruz. Akıllı anam, kadın anam suları doldurdu. Böyle su toplayarak aşağıya Ramazan'ın evine götürdük. Çok yorulduyduk ama ben gene de zirveye çıkmışken bir TikTok videosu çekmek istedim. Son olarak bu TikTok videosunu çektikten sonra artık şehir merkezine indik ve eve doğru yol aldık.